Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İsmet Eren Kurnaz. İTÜ dokuzuncu sınıf Elektrik Elektronik Bölümü öğrencisiyim. E, bugün size Serial Port'tan servo motor kontrolünü anlatacağım. Bunu ise mini bir proje kullanacağım bunu anlatırken size. E, proje, projeden kısaca bahsetmek istersek e, öncelikle kodu başlattığımızda, simülasyonu başlattığımızda servo motorumuz yüz seksen derece dönecek otomatik olarak. Sonra ise, sonrasında ise servo e, serial porta bir veya iki yazmamıza göre servo motor sola veya sağa doksan derece dönecek. Dönerken serial porta doksan derece sola veya sağa döndü olarak yazacak ve dönerken ise ledimiz yanacak. Öncelikle bağlantılarla başlayalım. Hemen hızlıca. E, burada servo motorun kahverengi kısmı toprak yazdığını anlamışsınızdır, anlamışsınızdır zaten. G N D'ye bağlıyoruz arkadaşlar. G N D'ye bağladık. Kırmızı kısmını beş volta bağlayacağız. Hemen onu da halledelim. beş volttan enerji vereceğiz. E, turuncu kısmı, kısımdan ise hemen üçe bağlıyoruz. Bunu ise kodda kontrolünü yapacağımız yapmamız için yine bağlamamız gerekli. Led kısmına başlayalım. Burada katot ayağı eksiye gelmelidir arkadaşlar. Hemen onu da G N D'ye bağlıyoruz o yüzden. Ee, kusura bakmayın. Hemen onu da bağladık. Rengini değiştirelim. Kafamız karışmasın. Artı ayağında hemen bir pine bağlayacağız. Direnç kullanmanız önemli değil arkadaşlar. Sadece ledin ömrünü uzaltır. Ama ben alışkın olduğum için led'i kullandım. Bunu da hemen rengini değiştirelim. Evet, şimdi kod kısmına geleceğiz arkadaşlar. Ee, hemen öncelikle bizim servo motoru servo motor kütüphanesine eklememiz gerekiyor. O yüzden include servo nokta h diyoruz. Biz şu an servo kütüphanemizi tanımladık. Sonra ise servoyu tanımlamamız gerekiyor. O yüzden servo nokta servo my servo dedik. E, süs virgüllü noktalı virgülümüzü koyduk. Şimdi ise bizim bağladığımız o pinleri tanımlamamız gerekiyor. O yüzden ilk önce led'i tanımlayalım. Led pin eşittir. Biz kaça bağlamışız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi sekize bağlamışız. sekiz dedik. Sonra servoyu servoyu bağladığımız pini tanımlayacağız. Hemen onu da yapalım. Servo nokta pin. Ona da hemen üç yazıyoruz. Arkadaşlar, bu bu arada servoyu pine bağlarken yanında dalga e, simgesi olan pinlere bağlamanız gerekli. Yoksa çalışmaz. Şimdi ise void setup kısmımıza, kısmımıza geliyoruz. Bu kısımda arkadaşlar biz sadece bir kerelik yapacağımız işlemleri void setup'a yazıyoruz. Döngü olmasını istemiyoruz yani. İletişimi başlatmak için serial nokta Begin yapıyoruz ve dokuz bin altı yüz seçiyoruz. Ve hemen e, hazırda dokuz bin altı yüz olduğu için ben dokuz bin altı yüz kullanıyorum sürekli. E, sonrası ise, ise hemen tekrardan e, klasik işlemlerimizi yapıyoruz. Hemen. Bunlar tanımlamalar arkadaşlar. Burada output yazarak L E D'imizin enerji verdiğini tanımlıyoruz. Çıkış veya giriş olarak. Output dedik. L E D'ler genellikle output oluyor. Son olarak ise yüz seksen derece dönmesini istiyorduk en başta hatırlarsanız. O yüzden servo nokta write yüz seksen diyoruz. Biz bunun döngü olmasını istemiyoruz. O yüzden setup'a yazıyoruz. İki noktamızı koyuyoruz ve süslü parantezimizi kapatıp void loop kısmına geçiyoruz. Burada sürekli döngü halinde olacağı için loop kısmını kullanacağız. Öncelikle biz serial port'un okunmasını istiyoruz. O yüzden eee, serial nokta available yapıyoruz. Diyoruz ki eğer büyüktür sıfır ise bu işlemleri başlat diyoruz. Eğer ki bir şey yazılmadıysa, yani sıfırsa diğer diğer aşamaları uygulama. Tekrardan en baştan başla diyor. Peki o zaman diyoruz ki biz oku tek sıfırdan değil bir şey girilmiş. Diyoruz ki biz bunu oku. Başlat diyoruz. Tamam, şimdi diyoruz ki if command, yani girilen bilgi birse işte işte de koyalım. Çok özür dilerim. Digital write diyoruz. İkinci kelimeler her zaman büyük yazılır arkadaşlar. Baş harfi. Bunu unutmayın. Led pin hatırlarsanız tanımlamıştık. L E D led pin olarak. Led pin high diyoruz ki yani bir şey girilmiş. O yüzden L E D'i yak. L E D'e enerji gönder. Sonrasında servoyu da dönme- döndürmemiz gerekiyor. My servo diyoruz. Nokta. Bir girildiyse arkadaşlar diyelim ki servoyu doksan derece sola döndürelim. Yazdık. Şöyle biraz gideyim ki ortalarda gözüksün. Sonra diyoruz ki biz bunu döndürdük. Döndürürken de bir mesaj yazmasını istiyorduk hatırlarsanız. O yüzden serial print ln deyip diyelim ki servo doksan derece sağa döndü diyelim.
Kapatalım bunları. Sonrasında tamam. Sonra bir saniye bekletelim. Delay bin diyoruz. Binde bin milisaniye anlamına geliyor arkadaşlar. Yani bir saniye eşit. Sonra diyelim ki ledimizi söndürelim. Tekrardan digital write diyoruz. Led pin virgül low diyoruz. Yani enerjiyi kesiyoruz led'e. Tamam, şimdi bir komutuyla işimiz bitti. Süslü parantezi kapatalım. Şimdi else if diyoruz. Yani bu da değilse command iki girildiyse hemen biraz aşağı gideyim. Daha rahat görelim. Digital write diyoruz. Ledimizin yanmasını istiyoruz hatır- bildiğiniz gibi. Ee, çok özür dilerim. Bir sıkıntı. Tamam. Led pin diyoruz. Virgül high yapıyoruz. Ledimizi yaktık. Sonrasında my servo nokta write diyoruz. En, en baştan en başta göre doksan derece dönmesini istediğimiz için iki yüz yetmiş yazıyoruz arkadaşlar. Hesaplamaları yapabilirsiniz. Sonra bunu yaparken tekrardan mesaj yazmasını hatır, istiyorduk hatırlıyorsunuz. Print nokta ln diyoruz. Servo motor, yani servo yazalım sadece. doksan derece sola döndü diyoruz. Ve tekrar bunu da kapatıyoruz. Bir saniye bekletiyorduk. Delay, delay komutunu koyuyoruz tekrar. Bir saniye beklettik. Ve led'i söndüreceğiz. Digital write led pin low diyoruz. Bunları büyük harfle yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Low veya high komutlarını. Ve süslü parantezleri kapatıyoruz. Tamam. Şu an bizim kod aşamamız bitti. Şemayı yaptık hatırlarsanız. Simülasyonu başlatabiliriz. Simülasyonu başlattık. Hatamız arkadaşlar servonun S'sini küçük <laughs> yazdığımız için çıkmış. Kusura bakmayın bunun için. En baştan başlatıyoruz servo. Bunda da parantezi koymayı unutmuşuz. Böyle hatalar çıkabilir arkadaşlar. Düzeltiyoruz hemen. Tekrardan başlatıyoruz. Yine unutmuşuz arkadaşlar koymayı.
Hemen düzeltip geldim arkadaşlar hataları. Tekrardan kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi yüz seksen derece döndü servomuz. Se- seri monitöre bir şeyler girmemiz gerekiyor. Mesela diyelim ben bir girdim. Servo motora bakarsanız doksan derece sağa döndü ve mesajımızı yazdı. Ama e, L E D'i göremediniz. Tekrardan yapıyorum. Bir dedim. L E D yandı. Servo motor şu an aynı yerde olduğu için, Türkçe karakter kullandığım için arkadaşlar böyle hatalar verebilir. Onda sorun yok. iki diyelim. iki dediğimde ise tekrardan gördüğünüz gibi doksan derece sola döndü. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.